Arkadaşlar
Arkadaşlar, Altın Futbolcular hoş geldiniz. Benim ismim Koray.
benim ismim Kaan.
Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki denize gidemediğimiz için kendi, kendimiz havuz kurduk. Ama küçük olduğu için bunun bir büyüğü de vardı. Ama onu alamadık. Çünkü fazla yoktu işte. Siz bilirsiniz onu. Evet arkadaşlar, like ve aboneyi gömçürün.
altmış liraya bir tane varmış. Gömçür lan gömçür.
Like ve aboneye gelirse bir milyon olursa güzel olacak ve sizi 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 çok güzel bir yere götüreceğim.
Sıfır milyonuz.
Ay si, sizinle birlikte bu bu korona morona bitince e, sahamı göstereceğim. Hadi başlayalım.
Burada efsane yarışlar var.
Evet arkadaşlar.
Burada ilk önce şey yapıyoruz.
Kameraya bir şey geldi. Tamam mı? Hadi. Tabii arkadaşlar, burası beton olduğu için yerlere bakın.
İlk önce
Yerler yerler beton olduğu için atlayamıyoruz. Ama göbek üstü atlayabilsek olacak ama gerçek havuza git gerçek havuz da güzel olacaktı ama biz böyle yaptık.
olacak. Şişman ol.
Evet arkadaşlar, şimdi dalmamıza başlayalım.
Evet. Evet. Ben bak.
Dayanamadım ben.
Ya. Ayağını çeksene.
Tamam tamam. Hadi devam edelim. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Birincisini ben kaybettim. Birincisini Kaan kazandı. bir sıfır Kaan yeniyor. Hadi şimdi bir daha yapalım. Aynen ben. Arkadaşlar iki bir oldu.
Bir bir. İki bir değil mi?
Aynen bir bir sıfırda iki bir ediyor.
Hayır hayır. Şimdi de en güzel yüzünü şey yapacağız.
Şimdi arkadaşlar en güzel bir şey yapacağız sizi. Güzel bir şekilde yapacağız. Şimdi böyle duracağız. Uzun bir süre.
Bakın bakın. Bana bakın ilk önce. Bakın bana.
Arkadaşlar istiyorsanız burada yirmi dört saat kalma da yapabiliriz. Yazın yorumlara.
Koray ne dedi duyamadım.
İşte yazın yorumlara dedim yirmi dört saat kalmayı. Ay pardon. Arkadaşlar bir saat kalabiliriz. Arkadaşlar görüşürüz. Başka bir günkü bölüme kadar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.